Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzda e, siz değerli işçilerimiz, çalışanlarımızın nasıl haklarını arayacakları ve hak arama yollarını en etkili bir şekilde nasıl kullanmalarıyla ilgili bu videoyu hazırladık. E, yirmi beş yılı aşkın çalışma hayatımda baş müfettiş olarak gerek sizlerin gazete köşesine yazmış olduğunuz sorular, sosyal medya hesabımıza gelen sorulardan, ayrıca sizlerin haklarıyla ilgili elli aşkın kitaplarımızdan şunu gördük ki çalışanlar maalesef haklarını etkili bir şekilde hak arama yollarını kullanamadıklarını ve yanlış mercilere başvuruda bulundukları veyahut süreleri kaçırıp e, haklarından mahrum olduklarını müşahede etmekteyiz. Dolayısıyla etkili bir şekilde hak arama yolları ile ilgili bütün sorularınızı YouTube kanalımıza abone olarak bizlere sorabilirsiniz. Diğer yandan işçi alacakları ve tazminatlarıyla ilgili e, yıllardır çok sayıda yazmış olduğumuz eserlerden sizlerin e, başta kıdem tazminatı alacağı, başta haksız bir şekilde işten e, çıkarılma nedeniyle işe iade davaları, ihbar tazminatı ve e, fazla mesai alacaklarınız, e, yanı sıra sendikal tazminat ve diğer bütün e, iş hukukundan doğan alacak ve tazminatlarınızın tamamını bizlere yöneltebilirsiniz. Ayrıca e, emeklilikle ilgili sosyal güvenlik reformu ile birlikte Türkiye'de ilk kitabın yazarı olarak emeklilikle ilgili gerçek ve güvenilir cevaplar almak istiyorsanız, ben ne zaman emekli olurum, en kısa şekilde nasıl emekli olurum, daha yüksek emekli maaşı almak için ne yapmam gerekiyor? Ayrıca çalışmanız esnasında ücretleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na eksik bildiriliyorsa veya bildirilmiyorsa bunlarla ilgili nasıl hak arama yollarını kullanabilirim? Yine çok sayıda siz değerli izleyicilerimizden gelen sorulardan şunu biliyoruz. Çalışmakta olduğunuz iş yerinden daha veya daha önceden çalışmış olduğunuz iş yerlerinde e, hizmet dökümünüzde Ş şüpheli, K kontrollü diye yazıp yazılması durumunda haklarınızı nasıl savunacağınızla ilgili bütün konularda her türlü sorularınızı gerek iş hukukundan, gerek emeklilikle ilgili, gerekse genel sağlık sigortası ile ilgili ve diğer çalışma mevzuatı ile ilgili bütün sorularınızı her zaman olduğu gibi YouTube kanalımıza bekliyoruz. Bize abone olmayı lütfen siz de unutmayınız. Hoşça kalın. Saygılarla selamlıyorum.